Eko susturuldu. Hayatta kalan tek bir isim kaldı. Kod adı Gölge. Zeynep'in bıraktığı son iz bizi Oblivion Core'a götürüyor. Velarion'un karanlık sırları orada saklı. Görev açık. Reaper projesinin peşine düş. Ama unutma. Bu yolun dönüşü yok. Evet, yeni bir gün daha. Birkaç gündür burada kalıyorum ve ne yazık ki iyi olduğunu veyahut da güvenli olduğunu söyleyemem. Etrafı birazcık aydınlattım ve etrafa tel tuzaklar, çit tuzaklar falan dizdim. Etraftan bulduğum kadarıyla. Ama bu asla yeterli değil. Sürekli ve sürekli geliyorlar. Buraya gönderilme amacım da sanırım buydu. Bu lanet şeye bir son vermek. Ekipten son kişi ben kaldım. Cesetleri de toplayabildiğim söylenemez. Ama dost yanlısı birkaç yaratık buldum. Şu an etrafta gözükmüyorlar. Ah, bir tanesi burada. Benim gibiler. Zombilere saldırıyorlar ve bana saldırmıyorlar. Gayet iyi ama konuşamıyorlar. Olsun, yine de benim için savaşıyorlar. Burada birkaç günümü geçirmeme rağmen tahtalar artık taşlaşmaya başladı. Buradaki virüs her şeyi yavaş yavaş yok ediyor. Ve benim buna bir son vermem gerek. Buraya gönderilme amacım tamamen belli. Ve buna artık bir son vermem gerekti. Ve şimdi gelecek olursak bu harita. Silo dokuzun işaretli olduğu, bulaş kaynağının merkezini gösteren nokta. Bu haritada Zeynep'in son hediyesi. Belki bir çıkış yolu, belki de sonumuz. Ama biliyorum. Bunu bu kadar şeye rağmen, bu kadar zombinin baskılamasına rağmen sakladıysa bir şeyler biliyor. Ve bu noktaya artık gitmem gerekli. Hadi yola çıkalım. Gaz maskesini takmayacağım. Çünkü hiçbir işlevi kalmadı. Vücudum sanırım bu noktaya alıştı. Bu yoldan gidebileceğim ve güvenli olduğunu söylemiş Zeynep. Geldiğim ilk günümde burayı inceledim. Burada her ne varsa virüs burayı tamamen kapatmış. Ne olduğunu bilmek bile istemiyorum. Burası karanlıktı geldiğimden beri, oraya uğramadım bile. Bu yolu göstermiş bana. Üstten bir gidiş var ama karanlık. Açıkçası gitmek istemedim başta. Ama bugün bu lanet şeye son vermem gerekiyor. Evet. Görmüyorum bile. Ama bu şey ne sebep olduysa onu bulacağım. Üstte bir gidiş var.
<laughs> Hayır, buradan gitmeyeceğim. Elektrik sistemi bir anda çalışıp bana zarar verebilir. Bu örümcek ağlarından altından geçerek o da ne be? Bir tablo. Bu lanet yere daha neden tuzaklar kuruyorlar anlamıyorum. Tamamen temiz gibi duruyor. O lanet yeri kapatan şey burada da var. Umarım zararlı bir şey değildir. Bulaş kaynağına az kaldı. Yaklaşık iki yüz metre kadar. Umarım doğru yere gidiyorumdur. Molotov kokteyli mi? Bu sandıkları öncesinde bırakıldığını sanmıyorum. Biri beni izliyor. Ve bundan şüphelerimin sahte olduğuna inanmıyorum. Bu şüphelerim gerçek. Dışarıda fazla durmak istemiyorum. Yaratıklar her yerde. Lanet olsun. Her yerde yine cesetler var. Bu kadar askeri birlik nasıl oldu da karşı gelemedi? Ve kimyacılar neden dışarıdaydı? <coughs> Gaz maskesini takacağım. Azıcık da olsa işe yarar sanırım. Evet, burada artık halktan cesetler, insan cesetleri de var. Bu da ne ya? Of, bak bu işe yarayabilir. Bir M dört A bir. Askeri tüfek bize verilmemişti. Bu görevin bu kadar ağır olmayacağı söylenip. Silah gayet temiz, mermileri de dolu. O zaman yeni silahımızla bir göreve başlayalım ha. Of, alışmam gerekti biraz. Lanet olsun, çok güçlüler. Bir tık daha güvenli oynamam gerekiyor. <laughs> Şuna bak. Yukarıda bir spor salonu olmalı. Oradan düştü. Burada bir sandık var. Amacım ona gitmek olacak ilk başta. Ve şurada da bir aydınlık. İlk önce şu aydınlığa gideceğim. Ne var ne yok ona bakacağım. Gergedan ne alaka be burada? Her neyse. Adımlarımı duvarlar yutuyor. Ama sessizlik yalan söylemez. Biri ya da bir şey beni izliyor. Orası hiçbir yere çıkmadı. Garip.
Ama Silo dokuzun kaynağı da bu lanet yerin içerisi gösteriyor. <clears throat> Burası sanırım yıkılmış. Şu sandığa bakmam lazım. Garip <laughs> bir not var. <laughs> Artık inanmadığım için canlı birinin kalacağına komik geliyor sadece. Hadi bakalım. Şu aydınlık yere geçeceğim, orada okuyacağım. Her yerdeler. Merhaba asker. Son kalan sanırım sensin. <laughs> Dalga geçiyor olmalı. Bu yol artık kullanılmıyordu ve başka geçitler kapalı veya çökmüş durumda. Fark ettim onu, sağ ol. Ama pes etme, bu tarafı kullan. Posterin hemen arkasındaki çöküntü yer. Ve laboratuvarlara ulaş. Bir isim bıraksaydım be, sen kimsin? Ve neden sana güveneyim? Ama konum tam olarak da burayı gösteriyor. Tamam. İstemeye istemeye bu kişiye güveneceğim. Lanet olsun. Her yerdeler. Acele etmem gerekiyor. Dışarıda kaldığım her saniye benim için ölüm demek. Burayı gösteriyor. <laughs> Hadi bakalım. Umarım doğru söylüyorsundur. Her kimse. Evet. Şu camları kırmam lazım. Evet, bir geçiş var. Kameralar ne alaka be, ne... Elektrikler gitmesine rağmen nasıl çalışıyorlar hala? Burada garip bir şeyler dönüyor. Stop, dur. <laughs> Dalga geçiyorlar herhalde. Sistemi durdurmaya çalışıyorlar. Evet, tahmin ettiğim gibi. Garip bir tuzak bile dizayn etmişler. Burada bir... Evet. Ses duydum diyecektim. Help, keep out. Neden buradan çıkmaya çalıştılar acaba? Evet, nedeni belli oldu. Parazitin kaynağı. Sanırım doğru yola gidiyoruz. <laughs> Ve konum da tam olarak burayı gösteriyor. Bu sonsuz yeri. <laughs> Umarım aşağı iniş yolu vardır. Çünkü buradan atlamak istediğimi sanmıyorum.
Zombiler geliyor sürekli sürekli. Sanırım buraya gelmem bir şeyi tetikledi. Evet. Bir kat attı. Ah, bacağım. Neyse. Bir kat bir kat atlayarak bu işi halledebilirim. Ama tutunamazsam işte o zaman bir sıkıntı çıkabilir. Ah. Evet. Ah, bir geçiş var. Temiz gibi gözüküyor ha. <laughs> Ne kadar temizlenebilirse. Her yer paslanmış. Ne yazık ki burada da adam akıllı bir yer. Bu tesisi neden bir mağaranın içine yaptılar ki? Zombi belası yetmiyormuş gibi. Bir merdiven. <laughs> Şükürler olsun. Burayı kullanarak belki inebilirim, evet. Tamam. Şimdi anlaşıldı. Dibi gözükmeyen bu yeri bu merdivenle bitireceğiz. Hadi bakalım. Ama merdiven sona erdi. Aşağıdaki su mu be? Sanırım su. Ama riske atamam. Hayır. Asla. Merdiven devam ediyor. Ara ara merdiven devam ediyor. Güzel. Bu belki bir kurtuluş yolu oluşturabilir. Aşağıda gittikçe artan bir çok kötü bir koku var ve garip siyah yaratıklar her yerde. Bu sesi ilk, ilk geldiğim günde duymuştum. Aha, ah, tamam sonunda. Aman tanrım, cesetler. Yaklaştım.
Zeynep'in haritası beni bu noktaya getirdi ama yol neden yarım yamalak? <clears throat> Evet, sanırım son atlama, lanet olsun. Her yerde bilim insanı ve laboratuvar çalışanı cesetleri var. Askeri personel buraya kadar ulaştı ama bunu nasıl durduramadı? Daha aşağısı yok. Bölge burası. Burayı terk edin diyor. <laughs> Kapı kapalı. <laughs> Zeynep'in haritası beni buraya getirdi ama kapı kapalı. Ha? <laughs> Ne?
Door is open.
Göz algısı beni nasıl okudu bu?
Giriş ihlali algılandı. Kod Kara Gölgeler aktif.
Plan yok. Zaman yok. Sadece içgüdülerim kaldı. Bir şeyi tetikledi. Bu kapının açılması bir şeyi tetikledi ama neyi? Alarm sistemleri var. Dikkatli olmam gerekiyor. Buradaki bir şeyi uyandırmak istemem. Bir kamera var. Bunu alalım. Belki içinde bir şey vardır. Burada bir deneyi izliyorlarmış. Ama ne yıkmış olabilir ki burayı? Bu kadar güvenli, korunan bir yerde. Bu şey açmak istemiyorum şu an. Alarm çalabilir. Cesetler. Her yerde ceset var yol boyu. Burada bir kapı var. <laughs> Açmalı mıyım bilmiyorum. Hadi bakalım. Bismillah.
Door is open.
Hayır. Alarm çalıyor. Sus. Makina. Çok iyi bir yere girdiğimi sanmıyorum. Lanet olsun. Şehrin ana güvenlikleri. Üstün zırhla saldıran ekip. Kaza geçirilmiş. Askeri personel. Bizim gibi gönderilen bir ekibin parçası da. <laughs> Nedense hepsi ölü. Ama garip ki dışarıda görmediğim hayvan cesetleri burada. Ve bir insan kesilmiş. Ve asit. <laughs> Hayır, asit değil bu. Yeşil bir yaratığın kanı. Ama yeşil bir yaratık hiç görmedim ki.
Kart burada geçerli değil. Camı kırmak zorundayım. Belki bir şey vardır. Hayır. Bu insanları neden astılar? Ama hiçbir fikrim yok. Güzel bir televizyon. Belki kameradaki kaydı izleyebilirim ha. <laughs> Hadi bakalım.
Kayıt başlatıldı. Proje Reaper deneme yedi başarısız. Ama bu kez, bu kez farklı bir şey oldu. O, o bana baktı. Yalnızca hücre camının ardından. Ama o bakış beni tanıdı. Velarion bunu kontrol ettiğini zannediyor. Ama bu şey bize oynuyor.
Lanet olsun. Buraya gönderiş amacımız olan Reaper daha doğmadan önce bile kurbanlarını seçmiş. Sanırım bu kaydın bana ulaşması isteyerek yapılan bir şeydi. Yani beni izleyen bir kişi benim bu yaratığı öldürmemi istiyor. Ve bana yardım ediyor. <sighs> Umarım bu Reaper insan deneyi çok güçlü bir yaratığa dönüştürülmemiştir. Oraya gitmeden önce burada gördüğüm şeyi almak istiyorum. Bunun eğitimini almıştım. <laughs> Yani korkmuyorum bunda. <laughs> Temperli cam olarak koydukları şeye bak. Tek mermide kırılıyor. <laughs> Şimdi ilk önce bu şeyleri bir kaldıralım. Oo, R P G. <laughs> Şunu da alalım. Burada her ne varsa bu füzeyle öldürülemeyecek kadar güçlü değildir diye umuyorum. Hadi bakalım. Ama bir yanlışlık var. Kaydı izlediğim kısımda bu yıkık yerdeydi. Sanırım insan silüetindeyken buradan taşınmış ve taşınırken buraları yıkmış. Siren tekrar çalacak ama yapacak bir şeyim yok. Evet, sonrasında bu güvenli yere, güvenli olduğunu düşündükleri yere taşınmış. Ve sonrasında camları kıra, kırmış ve <laughs> bütün yolu kırarak, parçalayarak buradan geçmiş. Bütün askerler bu olayın olacağını biliyorlarmış. Bütün ekip olarak burada tamamen destekte edilmişler. <laughs> Ama nafile tabii. Dua edelim de Bu yaratık, biz bu kadar kişi öldüren yaratık o kadar da güçlü olmasın. Eğer çantalarımda varsa beş elli altı mermi almam gerekiyor ama. Güzel. Bir miktar var. <laughs> Yeterli değil ama. Olsun bakalım. Yolun sonu burası. Bir kapı var. Am, bu da ne be? <laughs> Bu oda bir şey tutmak için inşa edilmiş gibi de duruyor. Ama şimdi ise o şey beni buldu diyebiliriz. Hadi bakalım. Ne? Ayağıma bulaştı. Bu kanlar neden taze? Dikkatli olalım. Bir doktor kapıyı kapatmış ve kendini öldürmüş. Neden? Kapı kilitli değilse içeride hala biri yaşıyor olabilir. <laughs> Ya da şu anlık yaşadığını sanıyor. Şu merdivenlikten bir destek alıp bakacağım. Öyle bir kapı yapmışlar ki görüşüm... Evet. İçeride bir ceset var. Umarım o bana destek ve yardım eden, destek sunan kişi değildir. Hadi o zaman kapıyı açalım. E, hiçbir şey yok. <laughs> Bunun için mi geldim? Umarım bunun için değildir be. Heh, bu ne? Ha. Ne? Hayır. Reaper. Bu Reaper. Seni serbest... Lanet olsun, buradan kaçmam gerek. Seni serbest bırakınca... Çok güçlü, çok güçlü. Buradan kaçmam lazım. Yol neden kırık? Güzel. Elimdeki alet çok fazla sağlam. Ama her ne yaptıysanız o artık insan değil. Reaper artık insanlıktan çıkmış. Buna bir son vermem gerekli. Ama Hala zarar veriyorum. Uzaktan. Füzeye bakın. Geri çekilemem. Bütün kapılar kırılmış, çökmüş. Bunun yanında <laughs> tabii ki geri çekilemem. Çünkü Eko'nun hatırası. Bütün ekibimin cesetleri burada yatıyor. Bu şeyi bitirmeden hiçbir yere gitmiyorum. Hadi bakalım son mermi. Ne? Tutukluluk yapıyor. Hayır. Bitmiş olamaz. Otomatik... Hayır, M dört A dördün de mermisi yok. Tabancamla. Bu lanet şeyi tabancamla bitireceğim. <laughs> Hazır ol bakalım evlat. Son kurşunlarım burada. <laughs> Reaper. Sonun geldi. <laughs> Dikkatli olmalıyım. <clears throat> Tamam. Şimdi sıra bu lanet şeyin burada ne işe yaradığı. Bana Reaper'ı öldürüldüğü söylenmişti. Benim amacımsa Reaper'ın öldürüldüğü yere son vermekti. <laughs> Bakalım. Bu lanet silahta tutukluluk yapmaktan başka işe yaramıyor. Umarım bana destek veren o kişi değilsindir. Bir not bırakmış ol lütfen. En azından bir şey. Hayır, yok. Ama bu kaydı bana ulaştırdığına göre o profesör kadın hala yaşıyordur. Umarım. Yukarıya çıkacağım. Belki buradan o kaçmıştır. Ve buradan tek kurtuluşumsa <laughs> o kadın. Saçma ama tek güvenebileceğim insan o. <laughs> İnsan denebilirse tabii. Hala hayattaysa. Burası da kırılmış. Bir çıkış yolu yok. O zaman geldiğimiz yönden geri döneceğiz. Ama bir yanlışlık var. Bana hiçbir şekilde bilgi verilmedi. Buradan sonra ne yapacağım hakkında. Dikkatli geçmem lazım. <clears throat> Az daha düşüyordum.
Bir daha bakmam lazım oraya. Bir şey kaçırmış olmam lazım. Bütün cesedi aradım ama ne bir not ne de bir yol gösterecek bir şey var. Bu lanet kafatasından başka hiçbir şey yok sanırım. Son kez gitmeden önce etrafı kolaçan edeceğim. Belki kaçırdığım bir şey vardır. Dikkatli olmam lazım. Her yerde o lanet lav var. Orada bir şey var. Bir dakika. Ah, tamam. Bunlar... Hadi bakalım. Bir kart mı? <laughs> Bir notla kart güzel. Bunlar işe yarayabilir. Ama güvenli bir yerde okumam lazım. Evet, burada olabilir. Valerian dahili raporu. Valerian Biotech dahili aktarım merkezi. Tarih nedense gizlenmiş. Kod N X sıfır altı. Yetki seviye dört. Bize verilen görevde bunların seviyesinin birinci seviyede virüslerin denenmesi, ikinci seviyede deneyin dönüşmesi, üçüncü seviyede artık güçlenmiş bir yaratık olması ve dördüncü seviyede te- tehdidin yok edilmesiydi. Dördüncü ve altıncı seviyeler, beşinci seviye, altıncı seviye ne hiçbir fikrim yok. Proje Reaper. Deneme tamamlanmış, güzel. Sonuç yetersiz. Örnek öngörülen kontrol protokollerini reddetti ve öznellik geliştirdi. Birim tehdit seviyesine ulaştı ve sadece bize saldırıyor. İstediğimiz bir silahtı. Bizi yok eden bir silah değil. Bunu tahmin edemediler. Üretmek istedikleri silah, yani bize karşı kullanmak istedikleri silah, onlara saldırdı. <laughs> Talimat derhal Nexus projesi için yeni tesise taşınsın. Konum Sığınak sıfır altı. Güzel. Yeni konumumuz belli oldu. Virüsün lanet olası Reaper'ın geliştirildiği nokta. Öldürdüğümüz demek ki Reaper değilmiş. <laughs> Transfer sırasında personel kayıpları göz ardı edilecektir. Öncelik numunenin ulaşımıdır. Valerian Yönetim Kurulu. Valerian'ın sonunu ben getireceğim gibi duruyor. Eko'yu susturdular. Bütün ekibi öldürdüler. Ama bu kez biz konuşacağız. Bu savaş burada bitmeyecek. Çünkü demek Reaper sadece bir prototipmiş. Benim öldürdüğüm prototipten başkası değilmiş yani. Sığınak sıfır altı ise işte gerçek savaş orada kopacak gibi duruyor. Ve bu sefer o Valerian'ın sonunu getireceğim. Hadi bakalım. Bu kapının arkasında ne var? Hadi bakalım.
Ne? Bu ses de ne be?
Proje Reaper. Yetersiz. Nexus başlatıldı. Sığınak sıfır altıya taşıyınız.
Evet, şimdi anlaşılıyor. Bunun başarısız olduğunu anlamışlar sonunda. Ve <laughs> kendi çapında bir uyarı geçmişler. Bu yaratığı Nexus sıfır altıya taşıyın diye, ha? <laughs> Çok geç kaldınız. Ne yazık ki beklemediğiniz bir şey var. Öldüremediğiniz ekibin son üyesi Gölge geliyor sizin için. Önce bu lanet bu yerden çıkacağım. Ve sonra sizi bitirmek için adım adım yaklaşacağım. Yani bu sadece ilk adımmış. Velarion'un sırları hala gölgelerde saklı. İkinci adım sığınak sıfır altı ise meğersem benim arkadaşlarımın öldüğü konumlarda saklıymış. O bütün noktaları birleştirip bir konum elde edeceğim. Çünkü notta saklamayı unuttukları bir şey varmış. <laughs> Haritayı gizlemeyi unutmuş aptallar. Ve onları ben bulacağım. Eko susturuldu. Ama bu kez biz konuşacağız. Bu savaş burada bitmeyecek. Çünkü artık gölgenin bir hedefi var.